Kahvelerimizi yaptım. Oğlum içeride içiyor. Tabii ki anası balkonda. Şöyle bir dumanı görelim. Bu dumanı görmeden tadını alamıyoruz kahvenin. İçeride içtiğim zaman. Bizde manzara bu. Tam benim sevdiğim hava. Kapalı, bulutlu. Arada bir çiseliyor yağmur. Daha ne olsun ki? Keyfimiz bol olsun diyelim. Kahveyle günümüze başlayalım. Ama yemek menüsünde daha kararsızım. Aklımda da gücümde de hep yemek. Ne yapsam ne yapayım. İki tane menü var aklımda. Üç tane var da birini direkt kafadan eliyorum. Balığı oğlum yemiyor. Onu geçtim. Bir tane de pirinçle yapıyoruz biz. Sulu köfte diyoruz Trakya'da. Kuş gözü de deniyor ismine. Bunu da yapabilirim. Ya da taranayla makarna da yapabilirim. Tarhana çorbasıyla sarımsaklı yoğurtlu makarna da yapabilirim. Yani seçeneklerim kafamda bugün onlar canlandı. Kuru fasulye pilav var ama hiç onlara giresim yok. Yapasım yok yani. Kolaya kaçacağım bugün galiba. Niye öyle bilmem. Şimdi oğluma da sordum. Oğlum burada nasılsa. Ona göre de yapabilirim. O sevmiyor pek balkonda çıkıp kahve içmeyi. Burada sevmiyor yani. İçeride masasında rahatla içiyor. Hem telefonuna bakıyor. Güvercinler mekanında doldu. Gündüz onlara ait oralar.
Akşam olduğunda kargalarımız geliyor buraya. Onların mekanı da bu ağaç. Hiç yaprak kalmadı gerçi. Burada yuva mı var? Ben mi öyle gördüm? Bir şey mi var? Burada bir şey var ama bir dallar herhalde. Kahveden sonra şöyle oğluma güzel bir kahvaltı da hazırlayabilirim. Anne oğul kahvaltısı edelim. Akşama da basit bir şey yaparız. Benim kafa şimdi yemekte ya, ne yapsam diye. Konuşma hep oraya gidiyor. Oğlum salçayı çok seviyor kahvaltıda. Yapıyorum ya öyle sarımsaklı, fıstıklı. Ondan yapabilirim şimdi kahvaltıya. Yumurtasını da pişiririm. Mis gibi kahvaltısını hazırlarım. İsterse anne elinden. Akşam için de taranamızı yaparız. Biraz makarna yaparız. Sarımsaklı yoğurt da eşim seviyor. İkisini de sevdiği olmuş olur. Ben de bu arada bugün yemekten kurtulmuş olurum. Yarına yaparım artık. Oğlum da yedi mi bir öğün yiyor. Bugün biraz serin hava. Soğuk soğuk esiyor. Ama normal. Bu kadar da değil yani. Serin dediysen güneş olmadığı için. Yoksa Aralık'ta bu zamanlar kafanı çıkaramazsın. Şimdi herkes dışarıda. Anlayın yani. Kış mı ne? Sonbahar mı? Hiç belli değil.
Ee, güvercinler ne çok dolmuş. Bu tarafı çekmiyorum ya. Kafamı bir çevirdim. Yan veren var herhalde. Arada susuyorum öyle, ne düşünüyorsam artık dalıp dalıp gidiyor. Ben burada kapatıyorum. Oğlum içeride. Şimdi onu da yalnız bırakmak istemiyorum. Kahvemin geri kalanını da oğlumla içmek istiyorum. Yapar içerseniz her zamanki gibi ne diyorum? Size de afiyet olsun diyorum. Oğlumla bize de afiyet olsun.